Peki Ciner bugünlere nasıl geldi? O konuda çok ilginç.
Şimdi
14 Şubat 2014'te Soner Yalçın, Oda TV'nin sahibi biliyorsunuz, bir yazı yazdı Sözcü gazetesinde ve Oda TV'de manşet 14 Şubat 2014, tam 17-25 Aralık darbe teşebbüsünün olduğu dönem. İşte bu Alo Fatih tapeleri de Fethullahçılar yayınladı. Yıkılıyor ortalık Alo Fatih, Alo Fatih. Alo Fatih denilen kişi de Fatih Saraç ve Fatih Altaylı. Oradaki Alo Fatih sadece Fatih Saraç değildir. Şu an hapiste olan Fatih Altaylı da işin içindedir. Çünkü hapiste olan Fatih Altaylı telefon görüşmesinde Fatih Saraç'a ya bu ankette AK Parti düşük çıkmış. Biraz manipülasyon yapayım, AK Parti'yi yüksek göstereyim. O şekilde patlatayım diyor. Yap diyor Fatih Saraç'ta. Fatih Altaylı kemküm etti o konuşmayla ilgili. Ben Fatih Saraç zamanında sormuştum. Sonuna kadar doğru diyor o konuşmayı, hiç müdahale falan yok. Bu konuşma yaşandı. Fethullahçılar dinlemiş, yayınladılar. Ciner Medya 17-25 Aralık'a kadar tamamen Tayyip Erdoğancıydı. 17-25 Aralık oldu. Allah dediler, Tayyip Erdoğan dönemi bitti. Fethullahçılar düğmeye bastı. Cemaat, Fethullah örgütü, o zaman Fethullah Cemaat deniyor, ele geçirdi. Tayyip Erdoğan bitti. Tayyip Erdoğan hapse girecek dediler. Fatih Saraç'ı da bypass ettiler ya da Fatih Saraç da orada böyle bir sudan çıkmış balığa döndü. Hatta Tayyip Erdoğan da ona çok kızdı, bağırdı, çağırdı. Haklısınız dedi falan dedi. Tayyip Bey tabii orada haklı bir öfke duyuyordu Fatih Saraç'ı o zaman. Fatih Saraç da bunu kabul ediyor. Habertürk Fethullahçılar tuttu 17-25 Aralık sürecinde. O ayrı konu. Tam o süreçte bir yandan da Alo Fatih falan filan ortaya çıkınca muhalif kamuoyu da Ciner düşmanı. Soner Yalçın, yani Ciner düşmanı da Ciner'le ilgili dedikodular dönüyor. Sonra başka bir tape çıktı. Turgay Ciner'in bir gazeteci ilişkisiyle ilgili tapeler çıktı. O da silindi filindi. Neyse o ayrı konu.